Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün, pardon arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni okulumuz, yani üniversite, yani yeni okulumuz, üniversitemize geldik. Büyüdüğümüzün farkındasınız uzun zaman video atmıyoruz. Ben Lilo. Merhaba, ben Kate. Evet arkadaşlar, ben Lilo. Annelerimiz bizi yatılı okul olan buraya gönderdi. Ama bu böyle bir aylık falan arkadaşlar. Bir ay gideceğiz sadece. Ben böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü böyle <laughs> yani bugün okul falan tanıtacağız. Dersimizi, hangi bölümde okuduğumuzu göstereceğiz. Bu da benim kankam Kate. Lila bugün onlar başka bir, yani onlar başka bir kıta, yani başka bir yerde okuyor. Yani yerde okuyor dediğim yani başka bir bölümde okuyor. O yüzden bizim yanımızdaki binadalar. Ben de kankamla beraber. Ay ay Allah, kapatamadım. Evet arkadaşlar, buraya yeni açıldı. Biz de bugün burayı tanıtacağız. Evet. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce bura birinci kat. Burada böyle dolaplar var. Ana. Burada böyle bir sınıf var. Hey, ne yapıyorsunuz siz? Biz video çekeriz daha bir daha yasak değil. Evet, yasak değil, yasak değil. Müdürden izin aldınız mı? Evet, bizim iznimiz var. Tamam o zaman çocuklar. Ha, bu arada yarın sınavımız var. Ne? Sınav mı var? Evet. <laughs> Ya of. Her neyse, boş verin arkadaşlar. Ay, hadi gidelim Allah. <laughs> Evet, burada da şey var, resim. Bakın burada böyle resim atölyesi var. Şu şekerlerden yiyeceğim ben. Açamadım. Mentos. Her neyse. Şimdi bir üst kata, yani bizim çalıştığımız odaya gideceğiz ve oradaki arkadaşlarımızı göstereceğiz. Allah. Arkadaşlar o zaman ikinci kata.
Ay. <laughs> Kapı kapandı bir an. Evet, bura bizim yerimiz. Bu da bizim dolaplarımız. İçi boş tabii ki de. Evet, o zaman biz giyinip geliyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Kamerayı şuraya koyayım. Arkadaşlar biz giyinip geliyoruz. Ay bir dakika. Evet arkadaşlar, tamam biz hazırız. Böyle olduk, nasıl? Evet. Ay bir dakika, kamerayı unuttum. Şöyle. Tamam. Oy. Ay. Dur kanka sen bunu. Bir dakika. Allah. Bir dakika arkadaşlar, biz halledip gelelim. Evet arkadaşlar, biz kamerayı şuraya koyduk. O zaman biz gösterimize başlayalım. Ay, sen yapsana. Tamam. Şurada. O zaman arkadaşlar dans etmeye başlayalım. Çok eğlenceli. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Arkadaşlar. Ha, bu arada isimlerini tanıtmayı unuttuk. Ay evet. <laughs> Bunlar bizim arkadaşlarımız, dans grubu arkadaşlarımız. Bu C2, bu da B2 evet. <laughs> Garip isimler ama böyle. Merhabalar. Merhabalar. <laughs> Her neyse arkadaşlar.
O zaman şimdi bir de size en üst katı müdürün odasını göstereceğiz. Ve sonra bu video burada bitecek. Gerçekten üzüleceğiz. Ama üzülmeyelim. Bir dahaki videomuzda görüşeceğiz zaten. O zaman biz yine giyinelim. Bakın giyinme stilimiz. Giyinip gelelim. Ay. Evet arkadaşlar, sizce neredeyiz? Tada! Evet, buradaydık. Benim canım arkadaşım Kate çantaları taşıyor çünkü benim elimde kamera var arkadaşlar. Bir de diğeri biraz sıcak geldiği için bana ben bu kısa kollu olanımı giydim. Evet arkadaşlar, şimdi üst kata gezeceğiz. Burada bir tane de köpek var, müdürün köpeği arkadaşlar. Onu da görmeyi çok seveceksiniz o zaman üst katta görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Bu müdür yardımcımız Manolya. <laughs> Çocuklar video mu çekiyorsunuz? Evet, bizim müdürde iznimiz var. Ha, tamam o zaman. Bakın bu çok tatlı. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Bura müdürümüzün odası. Merhaba. Bayan. Ay, adınız neydi? Ha, benim adım Bayan. Ay, benim adım Bayan Luka canım. Ha, tamam. <laughs> Biz sadece buraya gösterdik. Ha, gösterin gösterin. Biz burayı çok seviyoruz. Arkadaşlar böyle işte. O zaman böyle buraya şey var böyle yemekhane. Böyle. Neyse. Ay. Ay. <coughs> Tamam arkadaşlar, neyse öksürdüm biraz. O zaman şimdi alt kata iniyoruz ve orada ya da o alt kata inmeyelim, yoruluruz ya. Öğretmenim burada videoyu bitirebilir miyiz? Ha, tabii ki çocuklar, bir dakika ben bir çıkayım. Yastığı da koyayım. Evet. <laughs> Şunları da bırak kankacığım. Evet arkadaşlar. Ay bir su içeyim bir dakika.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Sizi çok seviyoruz. Ama hele bir like atmayın. Hele bir abone olmayın. Aa, olmaz öyle. Hadi bay bay. <laughs>